Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Elif?
Yerde
Bugün yerde lav var oynuyoruz arkadaşlar. Kimler var? Kumsal, Elif ve Eylül var bugün. Kumsal Elif'in kuzeni, Eylül de arkadaşı anaokulundan. Bugün üçüyle beraber yerde lav var oynayacağız. Başlayalım mı kızlar?
Evet.
Hazır mıyız? Hoplayacağız, zıplayacağız, bir sürü şeyler yapacağız bugün, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben bir, iki, üç deyince e, yerde lav var diyeceğim ve siz artık nerelere kaçış, kaçışacaksınız bakalım. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, yerde lav var. Evet. <laughs> Evet, her, herkes şu an ayakları yere değmiyor değil mi? Kimsenin ayakları yere değmiyor. Şimdi e, Eylül, sen ne yapacaksın biliyor musun? Senin koltuğunda lav var. Ama o koltukta koltukta çık. Evet, aferin sana. <laughs> Şimdi kızlar, o koltukta lav var. Buraya geçmeniz lazım. Buraya geçmeniz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım. <laughs> Evet, aferin size. Ama üçünüz birlikte hareket etmeyin. Çarpışıyorsunuz sanki. Tamam mı? Şimdi bir, iki, üç. Lavlar yükseliyor. Oradan kaçmamız lazım. Çabuk çabuk. Ama yere değmeden, yere değmeden, tamam mı? Elif oraya geliyor lavlar. Kumsal çabuk, acele edin ama. Çabuk yanacaksınız. <laughs> Elif kaldın mı? Elif sen kaldın. Gel gel gel. Hadi bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Evet, aferin, Elif'i de kurtardık. Masa, ay masa kırılabilir. Oraya çıkmayalım. Bak balıklar da var orada. Bak bak balıklarımızı görüyor musunuz? Biraz pislenmiş ama. Hadi gel. Ay burada duman da var bakın. Duman. Yerde lav var ama bak sen ne yapıyorsun orada ya? Şaşkın kedi. Hadi bakalım kızlar. Ay kapıdan lavlar o kanepeye doğru geliyor. Ne yapacağız? Bu kanepeye çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız? Yere değmeden çıkacağımız için ben size yastıkları atacağım, tamam mı? Hadi bakalım şu yastıkları durdur. Hazır değiliz ama. Ay Eylül düştün. Eylül düştün. Dikkat et, tamam mı? Bak yanarsın ama. Ay lavlar da geliyor bakın. Şunu da koyayım şuraya. Tamam mı? Bir saniye. Daha olmadı. Buraya kadar bir sürü baksana boşluk var. Şu kanepeye çıkmanız lazım. Ay inanmıyorum, lavlar da çok yaklaştı size. Korkmayın, tamam mı? Bir saniye az kaldı. Evet hadi bakalım. Şimdi Eylül sen başla. Evet acele et ama bak yanacaklar. Aferin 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 sana. Hadi Kumsal aferin. Geç bakalım, geliyor geliyor. Lavlar geliyor. Şimdi sıra Elif'te. Aferin Elif, hadi çabuk çabuk. Acele edelim. <laughs> Aferin. Aferin sana. Çakın bakalım üçünüz de çok güzel yapıyorsunuz ya. Bravo size. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Ay inanmıyorum, lavlar şuradan geliyor şimdi. Şu kanepeye geçmemiz lazım. Acil acil acil, çabuk çabuk. Elif hadi. Geldi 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 çabuk. Aferin size ya.
Çok güzel yapıyorsunuz. Kızlar size kötü bir haberim var. Lavlar balkondan içeriye geliyor. Sizin bu odadan çıkmanız lazım. Bu oda var ya her yer lav olacakmış. Kumsalın odasına gideceğiz, tamam mı? Ben üçe kadar saydım da hepimizin kumsalın odasında olmamız lazım. Ama acele etmemiz lazım, tamam mı? İnanmıyorum, lavlar geliyor. Ay Eylül hemen arkanda. Çabuk üç, iki, bir. üçe kadar kumsalın odasına koşun koşun koşun. Ay inanmıyorum, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Çabuk çabuk yatağa, yatağa çıkıyoruz. Bakayım. Ay lavlar geliyor çabuk. Aferin size, hepiniz çıktınız. Bebeklerinizi kurtarın. Elif, Eylül senin bebeğin de aşağıda. Kurtar kurtar. Ya inanmıyorum. Çabuk al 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 al. Aferin size. Ay kurtulduk mu kızlar? Evet aferin size. Bravo, kurtulduk bu lav oyunundan da, tamam mı? Başarıyla atlattık bu oyunu. Tamam mı? <laughs> Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ben de oynayalım.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Ben de oynayalım.
Bay bay.